Sen Adnan Oktar da çıktı. Şu da çıktı. Bu da çıktı. Şuradan da bir Mehdi çıkmış. Ben de Mehdi'yim diyerek insanların kafalarını bulandırmaya çalışıyorsun. Müseylemelerin varlığı nasıl Peygamberimizin gerçekliğine ve Allah'ın Resulü olduğuna halel getiremezse, bugünkü yalancıların varlığı da Mehdi Aleyhisselam'ın gerçekliğine ve Allah'ın nebisi olduğuna halel getiremez. Yalancılar tiyatrolarına, siz de onları izlemeye devam edin. Mehdi Aleyhisselam zuhur etti. Ya bu dünyada inanacak, istikamet bulacak, Rabbimizin rızası üzere yaşayacak, bu zamanın sahabelerinden olacaksınız. Ya da mahşer günü bütün insanlar gibi siz de kesin olarak inanacaksınız. Ancak inanmanızın faydası olmayacak. Rabbimiz Celle Celaluhu bu dünyada inanmayı, uyanmayı, hidayetle huzuruna varabilmeyi nasip eylesin. Allah'ın selamı Allah'a teslim olanların üzerine olsun. Elhamdülillah.